Elimizi kolumuzu bağlamışlar ve ekonomimizi dışarıya bağımlı hale getirmişlerdi. Tabi haliyle Türkiye'nin Karadeniz'de bulduğunu açıkladığı doğal gaz kaynakları tüm dünyayı şaşkına çevirdi. Aslında Türkiye'nin kıta sahanlıklarında doğal gaz olduğunu herkes biliyordu. Daha fazlası da var zaten. Ama kimse Türkiye'nin buna cesaret edip kendi başına bu işin altına gireceğini tahmin etmemişti. Ta ki Erdoğan'ın şu cümlesine kadar.
Türkiye artık hiçbir alanda birilerinin gölgesine sığınma ihtiyacı duymadan kendi ayakları üzerinde durabilecek güce, iradeye ve kaynağa sahip.
Fatih Sondaj Gemimizin Karadeniz'de gerçekleştirdiği üç yüz yirmi milyar metreküp doğal gaz rezervi keşfinin milletimiz ve ülkemiz adına hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Ülkemizin enerji alanında attığı bu önemli adım hepimiz için gurur kaynağıdır. Karadeniz'den Avrupa'ya gaz boru hatları mevcut. Türkiye'de bu projelerin içerisinde. Şimdilik bulunan gaz bizim için çok önemli. Türkiye bunu kendi iç ihtiyacı için karşılayacaktır ki bu bile ekonomik anlamda büyük bir avantaj demek. Türkiye'nin birçok konuda eli daha da rahat olacak ve Türkiye'nin stratejik önemi daha da güçlenecek. Enerji noktasındaki böyle bir gelişme Türkiye'yi daha bağımsız bir ülke haline getirecektir. Bunun bir çarpan etkisi olacak ve bu da ekonomiye ciddi manada yansıyacaktır. Her ülkenin büyüme parametresinde enerji kalemi çok önemli. İthalatımızın içerisinde enerjinin payı yüksek. Belirtildiği şekilde bir enerji rezervinden söz ediliyorsa bu durum enerjide dışa bağımlılığını sonlandıracaktır. Öte yandan kur baskısı üzerindeki yükü de bu gelişmeler hafifletecektir. Uzun vadede hissedeceğimiz en önemli noktalardan bir tanesi de kişi başına milli gelirin artması anlamına geliyor. Daha istikrarlı büyüme trendine gireceğiz. Karadeniz, deniz münhasır anlaşmaları yapıldığı için buradan çıkaracağımız gazı doğrudan kullanabileceğiz. Akdeniz'de de yeni rezervler bulunacaktır. Akdeniz'in farkı tüm dünyanın gözünün üzerinde olması ve jeostratejik bir bölge olması. Akdeniz'de kendi kıta sahanlığımızda bir keşif söz konusu olursa çatlak seslerin gelmesine engel olamayacaktır. Dolayısıyla Karadeniz'in avantajı çok büyük. Gelelim asıl meseleye. Dünya, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın saat on beşte yaptığı konuşmaya kilitlendi. Son dakika haberine göre Cumhurbaşkanı Erdoğan, Dolmabahçe ofisinde millete sesleniş konuşmasında sadece Türkiye'nin değil, tüm dünyanın merakla beklediği açıklamalarda bulundu. Erdoğan, Türkiye tarihinin en büyük doğal gaz keşfini Karadeniz'de gerçekleştirdi ifadelerini kullanırken büyük haberi acil konuyla duyuran Reuters büyük bir keşif yorumunda bulundu.
Çin'in resmi haber ajansı olan Xinhua Haber Ajansı da haberi Türkiye Cumhurbaşkanı Türkiye'nin Karadeniz'de doğal gaz keşfettiğini söyledi başlığıyla duyurdu. Bloomberg ise büyük müjdeyi Erdoğan Türkiye'nin bugüne kadarki en büyük doğal gaz keşfini açıkladı başlığıyla verdi. Amerikan Washington Post gazetesi, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, ülke için yeni bir çağ başlatacak iyi haber sözü verdikten günler sonra Karadeniz kıyılarında büyük bir doğal gaz rezervinin keşfedildiğini duyurdu ifadelerini kullandı. Washington Post son dakika haberine Erdoğan Cuma günü keşfedilen gaz miktarının üç yüz yirmi milyar metreküp olduğunu söyleyerek iki bin yirmi üç yılına kadar gazı çıkarmaya ve kullanmaya başlamaya umduğunu sözlerine ekledi. İfadeleriyle devam etti. Bir diğer Amerikan gazetesi San Diego Union Tribune son dakika olarak duyurduğu habere Türkiye Karadeniz kıyılarında büyük bir doğal gaz rezervi keşfettiğini duyurdu başlığını attı. Yunan Ekathimerini gazetesi de Erdoğan Türkiye'nin Karadeniz'de şimdiye kadarki en büyük gaz rezervini bulduğunu açıkladı başlığını attı. Ekathimerini haberde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şimdi sizlerle güzel haberlerimizi paylaşmak istiyorum. Türkiye tarihinin en büyük doğal gaz keşfini Karadeniz'de gerçekleştirdiği ifadelerine yer verdi. Merkel Enerji Danışmanlığı'ndan Christoph Merkel, bu bölgede yeni rezerv bulunması şaşırtıcı olmaz. Türkiye ihraç etmek isterse buradan çıkarılacak gazla Bulgaristan, Ukrayna ve Yunanistan ilgilenebilir dedi. Fatih Sondaj Gemisi'nin araştırma yaptığı Tuna bir bölgesi Karadeniz Ereğli'nin yaklaşık yüz elli kilometre açığında. Bulgaristan ve Romanya ile karasuları sınırına yakın bir bölgede. Romanya karasularında sekiz yıl önce Petrom and Exxon tarafından bulunan Karadeniz'deki en büyük doğal gaz rezervine de uzak değil. Güney Kıbrıs'ta yayın yapan World from Cyprus'ta bulunan miktarın yaklaşık üç yüz yirmi milyar metreküp olduğu ve Türkiye için yeni bir dönem açıldığının söylendiği bilgileri verildi. Avrupa ağırlıklı yayın yapan Euronews'teki haberde bulunan gazın iki bin yirmi üçte kullanıma hazır hale getirilmesinin planlandığı bilgisi verildi. Birleşik Arap Emirlikleri merkezli İngilizce yayın yapan The Nation'da Türkiye, Karadeniz'de önemli bir gaz keşfi gerçekleştirdiği ifadelerine yer verdi. İsrail yayını Jerusalem Post haberi Erdoğan bölgede daha fazla doğal gaz olduğunu da ekledi ifadesiyle paylaştı. People's Daily New China açıklamanın ardından tweet atarak Türkiye'nin önemli doğal gaz keşfini Erdoğan açıkladı ifadesini kullandı. Lübnan merkezli Daily Star'da Türk sondaj gemisi Fatih son bir aydır Batı Karadeniz'de Tuna bir sektöründe arama çalışmaları yürüttüğünü hatırlatarak finansal piyasadaki dalgalanmaları hafifletebileceğini söyledi. Rezervin keşfi İran medyasında da yer buldu. İran'ın Tasnim Haber Ajansı, Türkiye tarihinin en büyük doğal gaz kaynağını Karadeniz'de buldu başlığıyla verdiği haberde bu keşif Türkiye'yi yeni bir döneme götürecek ifadelerine yer verdi. İran merkezli Hemşehri gazetesi konuya ilişkin Türkiye'de devasa gaz rezervinin keşfi, Türk halkı için bu dönemin en önemli haberi olabilir ifadelerini kullandı.
Rus haber ajansı Interfax'ın Türkiye Karadeniz'de doğal gaz sahası keşfetti başlığıyla verdiği haberde sahanın üç yüz yirmi milyar metreküp hacme sahip bulunduğu ve bunun Türkiye'nin en büyük doğal gaz keşfi olduğu bilgisine yer verildi. Rus Pravda gazetesinin de Türkiye Karadeniz'de doğal gaz buldu başlığıyla aktardığı habere göre Türkiye'nin Karadeniz'in yanı sıra Doğu Akdeniz'de de araştırma faaliyetleri yürüttüğüne işaret edildi. Gürcistan'ın en büyük haber ajanslarından biri olan Interpress News, Türkiye'nin Karadeniz'de üç yüz yirmi milyar metreküp doğal gaz rezervi keşfettiğini duyurdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Karadeniz'deki sondajda üç yüz yirmi milyar metreküp doğal gaz rezervinin keşfedilmesiyle ilgili yaptığı açıklamasının ardından Gürcü haber ajansı Interpress News, Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin Karadeniz'de büyük doğal gaz rezervleri keşfettiğini doğruladı başlıklı haberi yayınladı. Kaynak olarak Türk basınının gösterdiği haberde Erdoğan'ın Türkiye, Karadeniz'de tarihinin en büyük doğal gaz rezervlerini keşfetti ifadelerini kullandığı belirtildi. Kazakistan Ulusal Haber Ajansı Kazinform, Anadolu Ajansı'nı kaynak göstererek yayınladığı haberine Türkiye, Karadeniz'de doğal gaz kuyusu buldu başlığı attı. Türkiye'nin Tuna bir kuyusunda üç yüz yirmi milyar metreküp doğal gaz rezervi keşfettiği belirtilen haberde Erdoğan'ın hedefimiz iki bin yirmi üçte Karadeniz gazını kullanıma sunmak, ülkemizin enerji meselesini kökten çözmekte kararlıyız ifadesine yer verildi. Endonezya medyasından Varta Ekonomi Dergisi internet sitelerinde Türkiye Karadeniz'de en büyük doğal gaz keşfini yaptı başlığını kullandı. Haberde Türkiye'nin doğal gazı kullanmaya başlamasıyla birlikte Rusya ve İran'dan doğal gaz ithalatının azalarak ülkenin enerjide daha bağımsız hale gelebileceği vurgusu yapıldı. Malezya basınından Sinar Harian gazetesi, Türkiye Karadeniz'deki en büyük doğal gaz keşfini gerçekleştirdi başlığı kullanılırken, Türkiye'nin bölgede keşfedilen doğal gazı Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümünde çıkarmayı hedeflediğine vurgu yaptı. İngiliz Financial Times gazetesi, Türkiye'nin Karadeniz'deki sondajında üç yüz yirmi milyar metreküp doğal gaz rezervinin keşfedilmesini okuyucularına analistlerin değerlendirmeleriyle duyurdu. İngiliz Financial Times gazetesinin haberinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Karadeniz'de büyük bir doğalgaz yatağını keşfedildiği duyurduğu, bunun ülkenin enerji güvenliği için tarihi bir adım olduğunu söylediğine işaret edildi. Gazetenin haberinde analistlerin konuya temkinli yaklaşmakla birlikte ön aşamadaki bu keşfin ticari olarak uygulanabilir olması durumunda ciddi bir büyüklüğü temsil edebileceği ifade edildi. Haberde değerlendirmelerine yer verilen danışmanlık şirketi Wood Mackenzie'nin analisti Ashley Sherman, bu sadece keşfe dayanan bir tahmin. Bunu devam edecek sondaj kuyularıyla kesinleştirilmesi gerekiyor. Fakat bu, bu zamana kadar Türkiye'de ve Karadeniz'de yapılmış en büyük keşif. Türkiye'nin enerji tedariki ve Karadeniz'in derin deniz varlığı konusundaki söylem üzerinde potansiyel olarak çok büyük sonuçları olabilir ifadelerini kullandı.
Gazetenin haberinde görüşlerine yer verilen Wood and Company adlı şirketin analisti Jonathan Lamb ise üç yıl içerisinde üretime geçilmesinin oldukça iyimser bir tahmin olduğunu, Karadeniz'in kapsamlı enerji altyapısına sahip olmadığını kaydetti. Lamb, en iyi ihtimalle üretime geçilmesi için beklenti olarak beş yıl diyebilirim dedi. Türkiye'nin geçen yıl enerji ithalatının yaklaşık kırk bir milyar A B D doları seviyesinde olduğunun belirtildiği haberde, enerjinin Rusya, İran, Azerbaycan, Katar ve A B D'den tedarik edildiği kaydedildi. Financial Times'ın haberinde Karadeniz'de keşfedilen doğal gaz sahasının büyüklüğünün iki bin on beş yılında Mısır açıklarında keşfedilen Zohr sahasının yüzde kırkına eşit olduğu da belirtildi.